Bir zamanlar sonsuz buzullarla kaplı, gökyüzüne kadar uzanan dağların arasında bir krallık vardı. Bu krallıkta dört bir yanı karlarla örtülü ormanlar, donmuş nehirler ve kristal gibi korunan göller bulunurdu. Güneş ışığı bazen bu beyaz örtünün üzerinde dans eder, onun yeri büyüleyici bir manzarayla süslerdi. Ancak bu güzelliğin ardında bir gizli sır vardı. Krallığın hükümdarı, Karlar Kraliçesi Elsa'nın kalbi, hükmettiği topraklar kadar soğuktu. Elsa, yıllar önce büyük bir büyücü tarafından lanetlenmişti. Bir zamanlar sevgi dolu bir prenses olan Elsa, tahtına göz dikeni bir düşmanın ihanetine maruz kaldı ve kalbi buz gibi sertleşmişti. Artık ne sıcaklık hissediyor ne de sevginin gücündeydi. Sarayını karanlık, devasa bir buzdan kale olarak inşa etmiş ve orada tek başına yaşamaya başlamıştı. Ona dokunduğu her şey buz olur, gözlerinin baktığı yere sonsuz bir kışa teslim olurdu. İnsanlar ondan korkardı. Köyün en uç sınırında kışın bile yaşayabilen, koruyabilen küçük bir köy vardı. İnsanlar burada sıkı sıkıya bağlıydı. Aralarındaki sevgi ve dostluk onları soğuğa karşı korurdu. Bu köyde Lina adında cesur bir kız çocuğu yaşıyor. Lina, büyüklerinden Karlar Kraliçesi'nin hikayelerini dinleyerek büyümüştü. Onlar, kraliçenin kalpsiz, soğuk ve acımasız olduğunu söylerlerdi. Bir gün kasabaya dondurucu bir fırtına çöktü. Günlerce kar yağdı, rüzgar evlerinin kapılarını çalarken insanlar sobanın başında ısınmaya çalıştı. Ama en büyük felaket köyün tek su kaynağı olan derenin tamamen donmasıydı. Artık içecekleri yoktu. Köylüler çaresizdi çünkü bu buzları sadece Karlar Kraliçesi'nin eritilebileceği söyleniyordu. Lina, kraliçeye gidip ondan yardım istemeye karar verdi. Ailesi ona engel olmaya çalıştı ama Lina'nın içinde yanan cesareti buz gibi rüzgarlardan daha güçlüydü. Küçük bir sırt çantasına biraz yiyecek ve köyde nadiren açan bir kardelen çiçeğini alıp yola çıktı. Lina uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra Karlar Kraliçesi'nin sarayına ulaştı. Burada dev buzdan sütunlarla doluydu. Sanki sarayın kendisi ona dön geri diye fısıldıyordu. Ama Lina korkmadı. Sarayın devasa kapısı çaldığında kapı açıldı. İçerisinde büyüleyici bir sessizlik vardı. Duvarlar buzdan oyulmuştu ve içleri donmuş gibi görünen aynalar vardı. Tam o sırada ağır adımlarla yaklaşan biri duyuldu. Karlar Kraliçesi Elsa tahtından kalkarak Lina'nın karşısına dikildi. "Buraya neden geldin?" diye sordu. Sesi buz gibi soğuktu. Lina korkusuzca baktı.
Köyümüzün suyu dondu. Senin yardımına ihtiyacımız var," dedi. Kraliçe kaşlarını çattı. "İnsanlar bana yıllardır korkuyla bakıyorlar. Kimse benim için üzülmedi. Şimdi neden size yardım edeyim?" Lina düşünmeden cevap verdi. "Belki de kimse seni tanımadı. Belki de sen de yalnız kaldığın için böyle oldun." Kraliçe irkildi. Bu ona yaşananları, yıllar önce kaybettiği sevgiyi hatırlatmıştı. Ancak kalbinin buzdan duvarları hemen yıkılamazdı. Lina, sırt çantasından kardelen çiçeğini çıkararak kraliçeye uzatır. "Bu çiçek en sert kışta bile açabiliyor. Belki sen de tekrar sevgiye inanabilirsin." Elsa çiçeğe baktığında içinde geçmişte unuttuğu bir sıcaklık hissediyor. Parmakları çiçeğe dokunduğunda büyüme kırılmaya başladı. Sarayın duvarlarındaki sesli yumuşak yapılar gibi oldu. Gözlerinde ilk kez bir özgürlükleri belirlendi. Kraliçe ilk kez gerçekten düşündü. Yalnız olmayı kendisi mi seçmişti? Yoksa insanlar ondan korktuğu için mi böyle olmuştu? Lina'nın sevgisi ve cesareti en güçlü büyüden bile daha güçlüydü. Kraliçe köylerin üzerlerine bir ışık gönderdi. Kısa bir süre içinde donmuş göller çözülmeye başladı. Köylüler suyun sevinciyle hayat buldu. Karlar Kraliçesi'nin kalbi de onların donmuş su gibi hayatı yeniden bulmuştu. O gün sonra kraliçe yalnızlığını bir kenara bıraktı. Köylülerle daha çok vakit geçirmeye başladı. Kış yine devam etti ama artık soğuk beraberinde korku ve yalnızlık getirmiyordu. Ve böylece Karlar Kraliçesi'nin buz gibi kalbi sevginin sıcaklığıyla eridi.